Akaryakıt fiyatları önemli ölçüde yükseldi. Yani cidden artık arabaya binmek bir sorun oldu. Depoyu doldurmak sorun oldu. Bir de şimdi petrol, yakıt çok kıymetli olunca yakıtın hırsızları da çoğaldı. Yani depodan çalan var, depoya doldururken çalan var. Yani bir yakıt istasyonuna gidiyorsunuz, arabayı çektiniz, işte yirmi litre yakıt alacaksınız. Bakıyorsunuz yirmi litre görünüyor. Ekranda yirmi litre görünüyor. Ama depoya giren yirmi litre mi? on sekiz litre olmasın. on beş litre olmasın. Ve oluyor. Bunlar var. Yani biz basit bir deney yaptık efendim. Bir buçuk litrelik bir su şişesi götürdük. Pompaya dedik bunu doldurur musun? Doldurdu. Bir buçuk litre istiyoruz. Çünkü şişe bir buçuk litre. Efendim dört parmak eksik. Bu kadar eksik. Dedik beyefendi bu eksik. Yani bu şişe bir buçuk litre. Sen bir buçuk litre yakıt vereceksin. Bu eksik. Efendim diyor işte yakıtın özgül ağırlığıyla suyun özgül ağırlığı bir değil. Kardeşim biz kiloyla almıyoruz ki. Biz litreyle alıyoruz. Yani hacim ölçüsü kullanıyoruz. Bu bir buçuk litre, sen de bir buçuk litre vereceksin. Yok diyor petrolün diyor işte ağırlığı biraz daha sudan farklı ya. O yüzden böyle oldu ya bilmem ne. Yani kendince izah etmeye çalışıyor. İzah ettikçe de batıyor. Yani bu kadar bariz hırsızlık var. Biz bu deneyi Adana'nın merkezinde çokça satış yapan, yani önünde kuyruklar olan bir petrolde yaptık. Dikkatiniz efendim.